Kardeşinin rehabilitasyonu için bunlardan bir yıllık para aldım ben. Borçlandım. Başka kapımız da yok. Kovmasınlar bizi diye. Avucumuzu açıp dua etmemiz lazım bizim.
Ona aşık olduğum kadını bulduğumu, senin burada olduğunu söyleyeceğim. Sevda?
Ben bu, bu saatte geldiğim için özür dilerim. Sabahı bekleyemedim.
İyi, iyi misin?
Kerem, senden sadece tek bir şey isteyeceğim.
Senin için her şey.
Yokmuşum gibi davran. Yokmuşum gibi. Hiç karşılaşmamışız gibi. Buraya hiç gelmemişim gibi. Kimse kim olduğumu bilmesin. Sevda yok. Unut Sevda'yı. Lütfen.
Yokmuşsun gibi davranamam. Varsın. Karşımdasın. Buradasın. Lütfen benden böyle bir şey isteme.
Kerem bak. Bizim bu işe de, buradan alacağımız paraya da gerçekten çok ihtiyacımız var. Ben zaten azarladım anneni. Bir de bunu duyarsa bizi burada barındırmaz.
Annem yok benim. Bu benim halam. Ayrıca seni bulduğuma sevinecek, benim mutlu olmamı ister.
Sen sevineceksin. Nişanlın tamam diyecek. Herkes Beyzade Kerem için mutlu mesut. Peki ya ben? Ha? Ben neyim ya? Ha? Ben neyim? Ben istiyor muyum seni? Seni gördüğümde ayaklarımın yerden kesildiğini mi sandın sen? Kollarına koşarak atlayacağımı mı sandın? Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kendini ne sanıyorsun? Bütün bu dünyanın hepsi senin etrafında dönüyor mu sanıyorsun?
Benim Karadağ'da tanıdığım Sevda bu değil.
Sen sadece beni kafanda büyütmüşsün. O zaman da söylemiştim sana aşka inanmadığımı. Şimdi, şimdi beni anlatıp birilerinin hayallerini yıkma boşuna.
Gene aynı bakıyorsun. Karadağ'da aşka inanmıyorum derken bana aynen böyle bakıyordun.
Yanılıyorsun.
Sen gelecektin Sevda. Bir yıl sonra benimle Karadağ'da buluşmak için gelecektin. Ama bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Ama o bir şey senin gelmene engel oldu.
Başka biri girdi hayatıma. Olan bu işte. Karadağ'da yardımcın vardı. Gördü beni. Konuş onunla. Açık etmesin beni. Lütfen. Beni birazcık sevdiysen bu dediğimi yaparsın. Lütfen.
Ben seni çok sevdim.
Memo'nun durumu belli. Alt üstü bir özür. Ne olacak canım, dili mi aşınacak kızın?
Sen bu işe karışma anne.
Karışmayayım da sokakta mı kalsınlar?
Ben evladımdan böyle bir şey yapmasını isteyemem Sultan.
Kötü bir şey yap dememiş ki Nusret Hanım. Gelsin kızın, dilesin özrünü, affedeyim demiş. Ne var sanki bunda?
Ya ne yapmış özür dileyecek? Ben onu anlamıyorum. Ne yaptı ki özür dileyecek?
Sen de oğlum yangına körükle gidiyorsun ama ha.
Ben kızıma haksızlık gördüğü zaman boyun eğmesini değil, baş kaldırmasını öğrettim.
Hı. Memo ne olacak Memo?
Bilmiyorum. Bulacağız bir çaresini.
Sevda kızım.
Rana'cığım ballı süt içecekmiş, çay istemiyormuş.
Sevda? Sevda kızım nereye?
Ne oluyor ya yine?
Sevda. Sevda. Kime diyorum ben? Kızım niye celallendin ki sen? Ne olur çıngar çıkarma. Hadi dönelim lütfen.
Anne bırak.
Tamam bıraktım. Hadi git söv say dök içini rahatla hadi.
Ben kendime gelinlik bakmaya başladım bile.
Nefes alsaydık. Hemen düğün telaşı.
Hele senin nefes alacak hiç vaktin olmayacak.
Ne alaka?
Söyleyin canım. Bunu en çok Aliye'nin bilmeye hakkı var.
Sanayicilerden Sıtkı Bey seni abisine düşünüyor.
O yaşlı dul adam mı?
Kim yakıştırıyor adamı Aliye'ye? Aralarında kaç yaş fark var?
on üç galiba. Ha yok, on dört. Ama çok kibar bir adam.
Sen de otuz üç oldun. Yeterince olgunlaştın. Yakında bizi ziyarete gelecekler. Hazırlıklarını yap.
Afiyet olsun.
Sofrada rahatsız etmek istemezdim.
Sen de kimsin?
Sevda ben. Yeni hizmetliniz Perihan Hanım'ın kızıyım. Dün akşam
Anladım. Yeni hizmetlimizin hadsiz kızısın.
Hala. Lütfen.
Düstursuz karşımıza dikilen birini tanımaya hakkımız yok mu Keremciğim? Yol geçen hanımı burası.
ben özür dilemek için geldim.
Nişanda yaptığın terbiyesizliğin farkına vardın o zaman. Buyur, seni dinliyoruz.
Özür diledi zaten. Daha fazlasına gerek yok bence.
Ben herhangi bir özür duymadım.
Bu özel gününüzde büyük saygısızlık ettim. Haddim değildi. Yerimi bilmeliydim. Kaba davranışım için çok üzgünüm. Hepinizden özür dilerim. Annemi de utandırdım. Bundan sonra çok dikkat edeceğim. Bizi kovabilirdiniz. Büyüklük ettiniz. Kovmadınız. Teşekkür ederim.
Dur bakalım. Şimdi Kerem Bey ve Rana Hanım'a dön. Asıl özür dilenmesi gereken onlar çünkü. Onlar nişanlandılar.
Ben özür falan istemiyorum.
Bu mutlu gününüzde kabalık ettiğim için sizden de özür dilerim.
Umarım bundan sonra yerini yurdunu bilir, bizlere karşı saygılı olursun.
Hiç şüpheniz olmasın hanımefendi.
Ayrıca düstursuz bu kata da çıkmayacaksın.
Kesinlikle çıkmayacağım.
Şimdi çıkabilirsin.
Aferin yürekli kız vallahi. Çatır çatır özür diledi hiç gocunmadan.
Dilediği özrün bir telafisi var mı? Bir kere nişan yapıyorum ben. Bence Şesuar'ı ve Dilber'i uyaralım ki asaletimize gölge düşürecek bu tip eğitimsiz, kaba saba insanları işe almasınlar.
Peşin hükümlülük değil mi bu Rana? Annesini savunduğu için şimdi eğitimsiz mi oldu?
Özür dilerim annem. Affet sen bu Perihan'ı. Affet.
Ne yazıyordu senin şu duvarda? Hayat zor. Ben de kolay sayılmam.
O kızı bu kadar küçük düşürmeni anlayamıyorum.
Katılıyorum. İnsanları herkesin içinde terbiye etmen gerekmiyor Nusret.
Bir çalışanımızın, bir hizmetçimizin kızı herkesin içinde bana meydan okudu. Ben de hak ettiği dersi ona vermeyi uygun gördüm. Ayrıca kovulmayı hak eden ama işe ihtiyacı olan birine yeni bir şans verdim az önce. Farkında mısınız?
Buna mecbur bıraktın sen o kızı.
Bu mesele hepimizi niye bu kadar gerdi ben gerçekten anlamıyorum. Kim ki o kız bu kadar gündemimize oturuyor? Geldi, güzelce özrünü diledi ve gitti.
Sen de sadece bunu mu görebildin Rana?
Pardon, başka ne görmeliydim?
Şehsuvar.
Buyurun Kerem Bey.
Bağlara geçeceğim. Benimle gelmeni istiyorum.
Tabii Kerem Bey.
Afiyet olsun.
Ettin mi kızım özrünü?
Ettim Sultan teyze, ettim. Kapandı mesele.
Hah. Ne yapacaksın kızım? Biz aşağıdayız, onlar yukarıda.
Bizim de zamanımız gelecek elbet. Ben şu son sınavı bir vereyim.
Tövbe tövbe tövbe. Oğlum sen beni hastalık sahibi mi edeceksin?
Hani senin okulun yok muydu ya? Çıkamadım bir türlü, otobüsü kaçıracağım.
Aslında benim de gitmem lazım sizin okula. Yatay geçişi soracağım. Bekler misin?
Olur. on beş dakikamız var daha.
Yetişirim, çantamı alacağım sadece.
Neyse. Hadi ben de kaçayım.
Aa, kaçmayın ya. Allah'ın emriyle gidin. Bir düğün daha olacak desene.
Ay abart abart sen de.
Aa kızım, abin abayı yakmış. Benden söylemesi. Tuzlu kahveler geliyor.
Mualla.
Hı.
Bir çay ver kızım bana.
Tamam.
Naci, evet. Durumunu merak ettim de. Tamam, bekliyorum.
Keşkülleri çıkardın mı?
Ay çıkardım orada işte.
Mualla.
Evet, buradayım.
Tam kararında limonu.
Ay Perihan abla. Ay Perihan abla. Perihan abla. Perihan ablacığım. Perihan abla. Kalk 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 kalk. Perihan abla.
Kardeşim, Perihan'ım. Kalk kardeşim kalk. Kalk kardeşim kalk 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 kalk. Kalk. Sen otur şöyle. Git su getir Mualla çabuk. Çabuk. Kardeşim iyi misin?
İç şundan bir yudum. Bir yudum iç.
İç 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 bir yudum iç. Tansiyonu düştü işte ha. Ver onu bana. Hadi bak sen işine. Hadi. Hadi bak işine hadi. Tansiyonu düştü yok bir şey. Perihan'ım. Kardeşim. Kardeşim. Ölmüş mü yoksa? Tamam. Halledeceğiz tamam. Tamam Perihan'ım tamam kardeşim. Halledeceğiz.
Sevda? Ne oldu? Niye girmedin içeri?
Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter yeter. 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 Ne yapacağım ben? Yeter. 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 Ne yapacağım ben? Yeter.
Sevda. Sevda açar mısın?
Kerem. Kerem bak gerçekten hiç zamanı değil. Lütfen git buradan lütfen.
Sevda. Açar mısın şu kapıyı?
Ne yapıyorsun Kerem? Ne istiyorsun? Kerem ne yapıyorsun? Kerem ne yapıyorsun? Biri görecek, bırakır mısın?
Konuşacağız Sevda.
Ya ne konuşacağız ya ne konuşacağız? Bu saçmalığa bir son verir misin artık?
Evet, bu saçmalığa bence de artık bir son verelim.
Kerem bırak. Bırak, nereye gidiyoruz? Bırak.
Bırakmayacağım Sevda, duydun mu? Bırakmıyorum artık seni.
Bak, bak biri görecek, başımı yine belaya sokacaksın benim, tamam mı? Ben zaten senin halandan daha sabah özür dilemedim mi? Hem sen nişanlısın ya. Nişanlısın, evleniyorsun yakında.
Bitti o iş. Yüzüğü attım.
Nasıl bitti?
Bitti. Bitti, benim nişanlım yok artık. Benim tek evleneceğim kadın sensin.
Nasıl? Benden bahsetmedin değil mi ona? Kerem. Kerem bak sen bana bir söz vermiştin.
Hayır, kim olduğunu bilmiyor. Ayrıca ben sana tek bir söz verdim. Bir sene sonra Karadağ'a gelme sözü. Ben sözümü tuttum.
Kerem. Kerem.
Keremler nereye kayboldu?
Birlikteler herhalde.
Kerem gelmeden kurabiye yemiyor muyuz?
Kerem bırak. Kerem bırakır mısın? Ne yapıyorsun ya? Kerem. Ya sen ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun?
Bunu bize neden yapıyorsun? Başka biri yok değil mi? Canımı acıtmak için söyledin değil mi? Hiç mi kalbin titremiyor benim için? Zerre kadar heyecanlanmadın mı?
Kalbim de titremiyor. Heyecanlanmadım da. Tamam mı?
O zaman bana böyle bakma.
Gitmek istiyorum ben.
Sen de gelecektin değil mi? Sen de gün sayıyordun benimle buluşmak için. Ama bir şey seni durdurdu. Neden gelmedin?
Ne olduğunu söyledim sana.
Titriyorsun.
Üşüyorum da ondan.
Ülkenin birinde bir kral varmış. Kral dondurucu bir kış mevsiminde. Gecenin bir soğuğunda muhafıza üşüyor musun diye sormuş.
İyi hissetmiyorum.
Muhafız, kralım ben alışkınım demiş. Kral da olsun. Sana seni sıcak tutacak bir kürk getirmelerini emredeceğim demiş. Ve gitmiş. Ama bir süre sonra emir vermeyi unutmuş.
Dönmek istiyorum.
Ertesi gün duvarın dibinde muhafızın soğuktan donmuş cesedini bulmuşlar. Duvarda şöyle yazıyormuş. Kralım, ben soğuğa alışkındım. Ama sizin sıcak kürk vaadiniz beni öldürdü.
Tamam. O muhafızı Umud'u öldürmüş. Sen de geleceğimi umut ettin. Özür dilerim. Bir günlük bir şeydi, bitti. Ben o kız değilim artık.
O kızsın. Ve bitmedi.
Niye canımı acıtıyorsun?
Neden canımı yakıyorsun? Ağlama.
Ağlamıyorum. Çok canım yanıyor sadece. Biri var orada.
Yok, kimse yok. Kimse yok.
Kerem ya biri bizi gördüyse?
O zaman anlat bana derdini. Seni ne yorduysa yalnız yorulma, beni de kat.
Sana sarılabilir miyim? Anlatsam ne değişecek?
Çok şey.
Biz olamayız Kerem. Çok acı çekeriz.
Kim olursan, ne yaşadıysan hiçbir önemi yok. Bir yıl önce de yoktu. Bana o bir gün yetti Sevda. Biliyorum tarif etmesi çok zor. Ama ben seni çok iyi tanıyorum. Sen benim kaderimsin. Bırak kendini bana. Korkma, neden korkuyorsun?
Gerçeklerden korkuyorum.
Gerçeklerden kaçamayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.